Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? En çok aldığım sorulardan biri Türkiye'den taşınmak veya taşınmamak. Türkiye'de kalalım mı, kalmayalım mı? Yurt dışında mı çalışalım, yurt dışına gidelim mi? Veya yurt dışındaysak Türkiye'ye dönelim mi? Bu konularla ilgili arkadaşlar size tecrübelerimi aktarmak istiyorum ve fikirlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Ben yaklaşık 15 yılı aşkın süredir yurt dışında yaşıyorum bildiğiniz gibi. Yaklaşık bir 7 yıldır Japonya'dayım. Ondan önce 9 senede Kaliforniya'daydım, Amerika'daydım. Dolayısıyla bu konuyla ilgili size birkaç fikir sunmak istiyorum. Öncelikle siktir olup gitmemeyi küfür olarak kesinlikle algılamayın. Etrafı da göstereyim bu sırada. Şöyle. Ben arkadaşlar bu arada bu hafta bir hafta 10 günlüğüne Japonya'da Okinawa adasına geldim. Cennet gibi bir yer. Belki bilenleriniz vardır. Burası güzel bir yer. Hemen konuya devam edeceğim. Arkadaşlar cevap şu. Taşının. Yani çok da düşünmeyin. Fırsat bulursanız hemen taşının. Nasıl taşınalım diyeceksiniz. Onu da cevaplayacağım. Mükemmeliyetçi olmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman fırsatlar size altın tepside sunulmayacaktır. Şöyle düşünmeyin yani. İşte yok arabamı satınca taşınacağım, kız arkadaşımdan ayrılınca taşınacağım, işte bilmem ne olunca taşınacağım. Böyle olmuyor arkadaşlar. Hemen aksiyon almanız lazım ve cesur olmanız lazım. Yani kolay bir şey değil taşınmak. Ama ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Neden taşınalım veya ben niye taşındım ondan da bahsedeyim biraz arkadaşlar. Arkadaşlar benim taşınmamın sebebi, ana sebebi ekonomik değildi. Ben Türkiye'de bundan 15-16 yıl önce çok çok, yani Türkiye şartlarında iyi kazanan bir insandım. Ama taşınmamın asıl sebepleri arkadaşlar, ben mutlu değildim. Huzursuzluk vardı. Benim zamanımda türlü türlü terör olayları vardı. Türkiye'de konuşma özgürlüğü yoktu. Hukukun üstünlüğü yoktu. Trafik berbattı. Hava kirliydi. Gürültü kirliliği vardı. Çok fazla kro öküz vardı. Yani saymakla bitmez. Birçok memnun olmadığım birçok konu vardı Türkiye'de. Böyle olduğu için de ben taşınmayı düşündüm ve taşındım. Nasıl taşındım derseniz, ben bir Amerikan şirketinde çalışıyordum İstanbul'da. Onun Silikon Vadisi San Francisco ofisine taşındım. Ben böyle taşındım. Ama bin bir yol var, şimdi bahsedeceğim. Amerika'dan Japonya taşınmam çok çok farklıydı mesela. Öğrenci olarak taşındım. İşten istifa ettim. Amerika'da ben 200-250 bin dolar yıllık para kazanırken o işten istifa edip Japonya'da 0 lira kazanan bir insan öğrenci oldum mesela yani. Bin tane şekili var. Konu bu arkadaşlar. Taşınmanız sizin için çok iyi olacak. Vizyonunuz genişleyecek. Çok güçlü olacaksınız. Türkiye'den siktir olup gitmeniz sizin için iyi olacak. Ekşi Sözlük'te böyle Türkiye'den siktir olup gitme başlığının altına yazı yazmakla bunlar olmaz ama aksiyon almanız lazım. Cesur olmanız lazım. Özgüveniniz olması lazım. Yani yanlış anlamayın. Ekşi Sözlük'te yazanlar öyle değil demek istemiyorum ama sadece orada yazarak hiçbir şey olmaz. Bir şeyler yapmanız lazım. Luck favors the bold diye bir lafı vardır Amerikalıların. Yani ne demek bu?
Arkadaşlar şans faktörü cesurun yanında olur her zaman. Yani siz aksiyon alırsanız, cesur olursanız o zaman bir şeyler gerçekleşir. Yoksa sırf böyle hayal ederek, hayal etmek çok güzel, her şeyin başı. Ama sırf hayal ederek hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Aksiyon alın ve bugün alın, hemen alın. Yani bu akşam her gün bir aksiyonda bulunun en azından. Bu akşam beni dinledikten sonra veya sabah neyse hemen bir şey yapın. Yani ya yurt dışında yaşayan arkadaşınızı arayın, ona sorun, iş ilanlarına bakın. Yani birkaç somut size tavsiyede bulunacağım birazdan. Herhangi birini yapabilirsiniz bunların. Ama hemen aksiyon alın arkadaşlar. Konu bu. Yani geçen gün bir kitap okuyordum. Kitapta Fransız Cezayir asıllı bir modacının anılarından bahsediyor. Adam Fransa'dayken Japon bir turistle tanışıyor. Japon turistle takılıyorlar işte. Herif de Japon turist terbiyesinden şey diyor Fransız elemana. Japonya'ya gelirsen beni mutlaka ara. Seni benim evde kalabilirsin falan filan diyor. Ve Fransız elemanın yaptığı şey şu. Ertesi güne uçak bileti almak. Yani ve işte Japon turistten önce Narita Havaalanı, Japonya'ya varıyor falan. Yani onun ilginç komik hikayelerini anlatıyor. Böyle olun arkadaşlar. Yani take action now. Bugün aksiyon alın arkadaşlar. Hemen şimdi. Yani bu videoyu izledikten hemen sonra başka bir video izlemeyin. Benim videom değilse. <laughs> Hemen aksiyon alın arkadaşlar. Hemen. Yani demek istediğim şey bu. Neden bahsediyordum? Konu bu. Kesinlikle taşının arkadaşlar. Ne zaman taşınalım ve nereye taşınalım? Ne zaman nereye taşınalımdan bahsedeyim. Arkadaşlar tabii ki Türkiye'den daha kötü durumda olan bir ülkeye taşınmayın. Az <laughs> böyle ülke bulmanız zor ama bulabilirseniz yani Suriye, Irak veya Orta Amerika'da garip, çok tehlikeli bir ülkeye tabii ki taşınacağınızı düşünmüyorum. Yani mantıklı ülkelere taşınacaksınız. Tabii herkesin zevki farklı. Nedir bu mantıklı ülkeler? Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Kanada, Avustralya, Avrupa Birliği'ne üye olan ülkeler, Güney Kore olabilir. Yani 1000 tane ülke var arkadaşlar. Yani zevkinize göre. Yani şu ülkeye taşının diyemem size. Çünkü birçok faktör var. Ama sevdiğiniz, taşınmak istediğiniz Amerika ve Japonya hakkında konuşabilirim. Yani Amerika'ya taşınacaksanız arkadaşlar, her yeri iyi değil Amerika'nın. Yani bunu umarım biliyorsunuzdur. Denize kıyısı olan bir şehre taşının. Kısaca böyle özetleyebilirim. Mesela Texas'ta falan Austin hariç genelde iyi değildir şehirler. Örnek veriyorum sadece. Ya iyi değildir derken de hani Türkiye'den kötü müdür? İyi kötüdür diyemem ama yani en iyi yerleri Amerika'nın sahil kıyısı. Bence Kaliforniya en iyi yeri Amerika'da. Veya doğu yakasında bazı şehirler güzel. Ben pek sevmiyorum. New York falan seven bir insan değilim. Ama ya sizin zevkinize göre arkadaşlar. Bana kalırsa Amerika'ya taşınacaksanız Kaliforniya'dan şaşmayın. Yani San Francisco, Silikon Vadisi, San Diego, belki Los Angeles'ın belli bölümleri. Los Angeles'ı çok seven bir insan değilim aslında. Yani sorularınız varsa onu sorun, size cevaplarım. Amerika ile ve Japonya ile ilgili direkt bilgi verebilirim çünkü çok tecrübem var.
Böyle arkadaşlar, yani nereye taşınacağınız tamamen size kalmış. Ne zaman taşınalım sorusu arkadaşlar. Birkaç size senaryodan bahsedeceğim ve siz kararınızı verin. Mesela siz lisedeyseniz şu anda şöyle metotları söyleyeceğim size. Neler yapabilirsiniz? Şunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Lisedesiniz. Üniversiteye arkadaşlar fırsatınız varsa, imkanınız varsa üniversiteyi yurt dışında okumaya bakın. Tabii ki biraz maddi gücünüz olması lazım. Gerekirse borca girin. Yani gerekirse bankadan kredi falan alın veya ailenizden borç alın. Bir şeyler yapabilirsiniz. Bu bir. İki, liseniz bitti, üniversitedeyseniz arkadaşlar exchange programlarına bakın. Yani nedir bu? Diyelim üniversite 1'desiniz, bir üniversitede okuyorsunuz. Yurt dışındaki okulların exchange programlarına bakın. Bir sene falan orada exchange olmaya bakın. Bu sizin için iyi bir tecrübe olacaktır. Üçüncüsü arkadaşlar, yani orada çevre edinebilirsiniz. Okulunuzu bitirdikten sonra da oraya dönebilirsiniz bu açıdan. Üçüncü şey arkadaşlar, üniversiteniz bitti. İşe girecekseniz arkadaşlar, Türkiye'de işe girecekseniz yabancı şirkete girmeye bakın. Yani söylediğim gibi ben bir Amerikan şirketinde çalışıyordum. Onun vasıtasıyla Silikon Vadisi'ne taşındım. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Yabancı şirkete girin, Türk şirketine girmeyin girebiliyorsanız. Türk şirketindeyseniz arkadaşlar yabancı şirkete girmeye bakın <laughs> dediğim gibi. Yabancı şirketteyseniz de size bir tip vereceğim. Sizin yabancı şirkettesiniz, diyelim Amerikan şirketindesiniz, Türkiye'de çalışıyorsunuz. Patronunuz Türk büyük ihtimalle. Ona söylemeden önce sizin uluslararası ofisteki, yani nereye, işte İspanya'da mısınız, Amerika'da mı, nereye taşınmak istiyorsanız oradaki ofisteki adamlarla önce bir network'ünüzü oluşturun. Önce onlara bir dillendirin isteğinizi. Eğer onlar sizi support ederse, desteklerse Türkiye'deki sizin patronunuzun kıskançlık veya belli belli sebeplerle size köstek olması çok zor olacaktır. Çünkü böyle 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 olaylar oluyor arkadaşlar. Siz gidip ilk Türkiye'deki patronunuza yurt dışına çalışma isteğinizi söylerseniz o patron bazen, hepsi değil tabii ki, iyi patronlar var, iyi müdürler, patronlar var. Ama size köstek olabilir arkadaşlar. Bir, kıskanabilir sizi. İki, başka sebeplerden mesela size gerçekten ihtiyacı olabilir ve ya benim başıma gelmişti. Bir 6 ay falan geciktirmişlerdi benim. Desteklemişlerdi açıkçası. Allah'ı var, desteklemişlerdi. Yani şikayet edemem ama bir 6 ay falan şart koşmuşlardı Türkiye'de kalmam için. Yani bunları hızlandırmak istiyorsanız dediğim gibi direkt yurt dışındaki ofisle network'ünüzü güçlü kılın. Bu başka bir konu arkadaşlar. Diğer bir konu arkadaşlar, diyelim işte bulamıyorsunuz. Yurt dışında paranız da yok. Yani hiçbir fırsatınız yok. Şunu yapın arkadaşlar. Ben bunu yaptım. Amerika'dan Japonya taşınmam şöyle oldu. Ben Japon kız arkadaşım vardı o zaman. Ve Japonya'ya ben iki kez gittim Amerika'da yaşarken. Japonya'yı çok sevdim.
Çok özel bir yer Japonya. Yani Asya'nın hiçbir yerine benzemiyor. Yani bence dünyanın en mükemmel ülkesi Japonya. Neyse, ben çok beğendim Japonya'yı ve ben kesin Japonya'da yaşamalıyım diye düşündüm. 200-250 bin dolar kazanıyordum yıllık ben Amerika'dayken. Yani çok iyi bir işim vardı, kurulu bir düzenim vardı. Ama Japonya'da yaşamak istediğim için ben arkadaşlar istifa ettim. Birçok insan bana deli gözüyle baktı ama istifa ettim ve Japonya'da, Tokyo'da iyi bir üniversitenin dil okuluna girdim arkadaşlar. Yani 0 liraya düşünün. Yani hiç parasız. Onunla ilgili sonra anlatırım. Komik komik anılarım var. Ama yani bunu siz de yapabilirsiniz. Yani nasıl yaparsınız? Şöyle yapın arkadaşlar. Bir 6 ay, bir yıl fakir hayatı yaşamayı göze alın. Biraz para biriktirin. Tabii ki biraz paraya ihtiyacınız var. Uçak bileti alacaksınız. Ve gidebileceğiniz en iyi dil okuluna gidin. Bu önemli. Gidebiliyorsanız gidebileceğiniz iyi bir dil okuluna gidin. Ama yani iyisine paranız yetmiyorsa kötü de olur. O kadar önemli değil. O kadar şey yapmayın. Bir tane dil okulu bulun arkadaşlar. Dil okuluna gidin. 6 aylık, bir yıllık ideal olarak. Dil okuluna gittikten sonra Türklerle takılmayın sadece. Bu önemli bak. Bunu unutmayın. Sırf Türklerle takılırsanız doğru sizi yönlendirmeyebilir bazı Türkler. Yani bilinçsiz veya bilgi sahibi olmadıkları için. Dolayısıyla yapmanız gereken şey arkadaşlar, yurt dışında sırf Türklerle takılmayın ve dil okulundayken, yani siz oraya öğrenci vizesiyle gideceksiniz. Yani ben de öyle yapmıştım. Öğrenci vizesi almanız kolay olacaktır. Biraz paranız olduğu sürece, dil okuluna gittiğiniz sürece. Daha sonra o gittiğiniz şehirde arkadaşlar, bu sırada etrafı da göstereyim biraz. O gittiğiniz şehirde arkadaşlar, ülkede iş bulmaya bakın. Yani daha sonra öğrenci vizenizi iş vizesine değiştirebilirsiniz. Benim Japonya'da yaptığım gibi veya başka arkadaşlarım başka ülkelerde yaptığı gibi. Bu da başka bir konu arkadaşlar. Başka düşünüyorum. Başka bir alternatif var mı? Yani gitmek istedikten sonra, kafaya taktıktan sonra bunların hepsi farklı farklı metodlar, yollar arkadaşlar. Bunların hepsini yapabilirsiniz. İnternette bir diğer konu arkadaşlar filtrelemek. Yani internette dinlediğiniz, izlediğiniz her şeye doğru zannetmeyin ve benim gibi, yani burada övünmek için falan değil ama doğru kaynaklardan araştırın bu konuları. Çünkü bazı internetteki analiz ediyorum, internete bakıyorum. Bazı insanlar arkadaşlar tecrübesi yok veya sadece bir ülkede tecrübesi var. Ahkam kesiyorlar. Benim durum öyle değil arkadaşlar. Ben 3-4 ülkede yaşadım. Yani Romanya'yı da sayarsanız 4 ülkede, Türkiye, Romanya, Japonya, Amerika. Hepsinde uzun, yani Romanya 6 aydı, kısaydı ama hepsinde yaşadım ben arkadaşlar. Ve birkaç kez ülke değiştirmiş biri olarak sizlere bunları <laughs> çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Tecrübelerimden umarım faydalanırsınız. Konular bundan ibaret. Son bir konuda arkadaşlar Türkiye'ye dönmek.
Size takiye yapmayacağım arkadaşlar. İnternetten yine görüyorum. Bazı ünlü gazeteciler bile, mesela Cüneyt Özdemir bile şey demiş. Mutlaka Türkiye'den gidin ama mutlaka Türkiye'ye dönün. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Takiye yapmayacağım size. Çünkü ben, yani beni besleyen bir medya kuruluşu olmadığı için size her şeyi söyleyebilirim rahatlıkla. Sansürsüz olarak. Türkiye'ye dönmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sizi insan yerine koyan ülke hangisi ise, hangi ülkede daha mutluysanız, hangi ülkede yaşamak istiyorsanız o ülkede yaşamaya devam edebilirsiniz. Vergi vermeye devam edebilirsiniz. İlla döneceğim Türkiye'ye diye bir kural yok. Tabii ki dönmek istiyorsanız dönebilirsiniz. Burada yanlış anlaşılmasın. Ben Türkiye'yi çok seviyorum ve bir gün dönebilirim ben de ama Türkiye'yi, Japonya, Amerika'yı eşdeğer seviyorum diyebilirim. Dediğim gibi biz dünya vatandaşıyız arkadaşlar. Biz yeni nesiliz. Ben sizden çok yaşlı olabilirim. Ama kesinlikle milliyetçiyim. Ben de milliyetçiyim ama milliyetçilikle arkadaşlar başka şeyleri karıştırmayın. Ve dediğim gibi mutlu olduğunuz ülkede kalın. Türkiye'ye dönüp Türkiye'yi daha iyi yapacağım. Güzel bir ideal. Ama geçen gün televizyonda izliyordum. Daha geçen gün Stanford mezunu bir eleman, politikacı Türkiye'de. Kim bilmiyorum yani, öyle gözüme bir yerde geldi. Mecliste mi ne dalga geçiyorlardı adamla, yazık. <laughs> Yani arkadaşlar Türkiye'de sistem o kadar bozulmuş bir durumda ki sistem çok önemli arkadaşlar. Süreç çok önemli. Sistemi öyle bir bozmuşlar ki politikacılar veya işte kişiler. Siz tek birey olarak Türkiye'ye dönüp Türkiye'yi düzeltme imkanınız yok. Yani yapamazsınız şu anda. Maalesef o tren raydan çıkmış mı derler, ne derler? O that ship has sailed. Amerikalılar öyle der. Yani o gemi çoktan, o gemiyi kaçırdık arkadaşlar. Yapabileceğimiz şey sadece yani halkın bilinçlenmesi lazım. Halk bilinçlenmedikçe siz birey olarak Amerika'da, Avrupa'da neredeyse öğrendiklerinizi Türkiye'ye dönüp öğrendiklerinizi başkalarına öğretmeniz veya işte Türkiye'yi daha iyi yapmanız çok iyi bir ideal ama maalesef mümkün değil. Artık o noktayı Türkiye geçmiş durumda maalesef arkadaşlar. Konular bunlar arkadaşlar. Bu içeriği seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa Türkiye'den siktir olup gidebilenlerdenseniz veya Türkiye'den siktir olup gidemeyenlerdenseniz fark etmez. Sorularınızı sorun, like edin, dislike edin. Hiç önemli değil. Eğer beğenmiyorsanız dislike edin. Komentlere cevap veriyorum. Cevap verebildiğim kadar. Önemli olan arkadaşlar, sonuçta hepimiz Türk'üz ve size fikirlerimi dobra dobra açıkça söylemek istedim. Çünkü bunlar çok önemli konular. Özellikle genç arkadaşlarıma şu kadarcık bir yardımım olursa ne mutlu bana. İnsanlara yardım etmek güzel bir şey arkadaşlar. Konu bu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Saygılar. Güç sizin olsun. Teşekkürler.